Bizimkilerin aslısı, kaygısızların güzeller güzeli hostesi Bilge Parlak bin dokuz yüz yetmiş sekizde dünyaya geldi. Kameralarla daha ufacık bir kızken tanıştı. dokuz yaşında bir gazete ilanı değiştirmişti hayatını. Çocuk oyuncu aranıyordu. iki yüz elli civarı çocuğun katıldığı yarışmada ilk on ikiye kaldı ve oyunculuk macerası başlamış oldu. İlk televizyon deneyimini bin dokuz yüz seksen yedi yılında T R T iki'de yayınlanan Fevzi Sakaoğlu'nun yönettiği Bizim Sınıf adlı diziyle yaşadı. Merhaba Çocuklar Bizim Sınıf adlı dizide otuz dokuz bölüm rol aldı. Bu macera onun eğitimini etkilemiyordu. Zira dizi çekimleri hafta sonları yapılıyordu. Dizi bittikten sonra birkaç ufak işte daha oynadı ama ona asıl tanınırlığı getiren Bizimkiler dizisi oldu. Bizimkiler unutulmaz televizyon dizileri arasında yer aldı. Dizinin hikayesi, karakterleri on üç yıl boyunca izleyiciyle birlikte yaşadı. Replikleri her yaştan insanın bir parçası oldu. Bizimkiler televizyon tarihinin en önemli yapımlarından biri. Bir apartmanda yaşayan ailelerin kendi aralarında ve çevreleriyle yaşadıkları ilişkileri komik bir dille anlatıyordu. Tüm Türkiye'yi ekran başına kitleyen dizide Ercan Yazgan, Güzin Özyağcılar, Cihat Tamer, Ayşe Kökçü, Rutkay Aziz, Aykut Oray, Erdal Özyağcılar, Buket Dereoğlu, Ali Uyandıran, Mine Teber, Selçuk Uluergüven, Meral Çetinkaya, Salih Kalyon, Güler Ökten gibi pek çok sanatçı rol alıyordu. Oyuncu kadrosuna baktığınız zaman bu kadar usta ismi bir araya getirmek neredeyse imkansızdı. Ama Umur Bugay bunu başarmıştı. Böylesine bir ekiple harika bir iş çıkmıştı ortaya. Hemen hemen her karakterin ayrı birer fenomen olduğu yapımdaki pek çok sanatçı artık aramızda değil. Kadrodaki bazı isimlerin ise artık gözlerden uzak bir yaşamı var. Onlardan biri de Bilge Parlak. Dizide Salih Kalyon'un canlandırdığı ve unutulmaz tiplemelerden olan Üçkağıtçı Tak Tak Sedat'ın kızı Aslı rolüyle ekranlara gelen Parlak, bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin iki yılları arasında yayımlanan diziye bin dokuz yüz doksan bir yılında katılmıştı. Hürriyet'ten Elif Ünal'a verdiği röportajda diziyle ilgili şunları söylemişti. Babası üçkağıtçı bir adam olan ev kızı Aslı'yı canlandırıyordum. doksan birde diziye başladım, iki bin ikide bitirdik. Dizi özel televizyon gazisi oldu bence. elli altmış tane oyuncu. Hepsi de iyi oyuncular. Fazla geldi. Bizimkiler benim bütün background'umu oluşturdu. İyi hocalarla çalıştım. Radyo televizyon mezunu değilim. Alaylıyım. Evet, alaylıydı. Bizimkiler kadrosundaki usta isimlerden feyiz alıyordu. Çünkü söylediğine göre okumakla pek arası yoktu. Aynı röportajın devamında bu durumu şöyle açıklamıştı. Okumakla pek aram yoktu. Sevemedim bir türlü. Hep bir işim vardı. Ben çalışayım, gezeyim, tozayım diye düşünüyordum. Liseyi zar zor bitirdim. Üniversiteyi hiç düşünmemiştim. Sonra sınava girdim. Baktım dört yıllık üniversite kazandım. Kaymakam olacakmış gibi kamu yönetimi okuyorum şimdi.
Bilge Parlak genç yaşta ablasını kaybetmenin acısıyla sarsılmıştı. Instagram hesabından otuz yıl önce kaybettiği ablasıyla ilgili şu sözleri yazmıştı. Hep merak ederdim. Yaşasaydın nasıl olurduk? Kaç çocuğun olurdu? Ben uyumadan uyuma derdim. Sen de tamam derdin. Uyuduğun için sabah kızardım sana. Çocukluğumun güzel anlarının kahramanlarından. Dilerim annemle bir aradasınızdır. İyi ki doğdun ablam. Rahmet ve özlemle anıyorum. Yazlıkçılar adlı dizide de oynadı güzel oyuncu. Yazlıkçılar, Bugay Yapım imzalı bin dokuz yüz doksan üç doksan sekiz yılları arasında ilk olarak T R T bir'de, daha sonra Star T V'de yaz aylarında yayımlanan aile, komedi, macera ve duygusal türdeki Türk televizyon dizisiydi. Oyuncu kadrosunun büyük bir bölümünü Bizimkiler dizisinin oyuncuları oluşturuyordu. Dizi bir tatil beldesindeki motelde yazlık sitede yaz tatillerini geçiren çeşitli kesimden insanların tatil serüvenlerini anlatıyordu. Bilge Parlak ana dizisinde konuk oyuncu olarak rol almıştı. Bu sayede Oğuz Yalçın'la tanıştı. Parlak'ın Kaygısızlar macerası ise Kandemir Konduk'un senaristliğini üstlendiği ana dizisinin yönetmeni Oğuz Yalçın'la başlamıştı. Canlandırdığı hostes karakteriyle hafızalara kazınan oyuncu Habertürk'ten Aytekin Teker'e şunları söylemişti. Ana dizisinin ardından Oğuz Yalçın Kaygısızlar'da rol almam için teklifte bulununca seve seve kabul ettim. Türk televizyonlarının ilk absürt komedi işlerinden biriydi. Bizimkiler gibi unutulmaz bir kadroya sahipti. Halit Akçatepe'den Ercan Yazgan'a, Ayşen Gruda'dan Çiçek Dilligil'e kadar birbirinden değerli oyuncular vardı. Üç eşli, otuz altı çocuklu, çapkın, umursamaz bir adam Memnun Kaygısız. Günün birinde memleketinden İstanbul'a göç etmeye karar veriyor. kırk kişilik aile. Tuttular büyük şehrin yolunu. İlk çaldıkları kapı ise asker arkadaşı İsmail oldu. Büyük eş Sabriye, ortanca eş Terbiye, küçük eş Kafiye. Bir de çocuklar var tabii. Eleman ve hostes. Güzelliğiyle göz kamaştıran, Kültegin'i peşinden koşturan, onu kendine hayran bırakan alımlı mı alımlı hostes. Yani Bilge Parlak. Böylesi olaylar ancak Türk filmlerinde olur. Ancak bu bir Türk dizisi demiştir bir bölümde bir oyuncu. Yaşanan tesadüfler de ancak Türk dizilerinde, hatta Kaygısızlar'da görülebiliyordu. Kız kardeşine kimseyi yaklaştırmayan Kültegin de Memnun Kaygısız'ın kızı hostes Kaygısız'a aşık olmuştu işte. Aşkından yazdığı mektuplar unutulmazlar arasındaydı. Kaygısızlar senaryosu Tükenmez Kalem Film grubunun yazdığı bin dokuz yüz doksan dört doksan sekiz yılları arasında sırasıyla Kanal D, Star T V, Kanal altı, tekrardan Kanal D ve son olarak Star T V'de yayımlanmış olan komedi türündeki Türk televizyon dizisiydi. Toplam dört sezondan oluşan dizi yüz yirminci bölümüyle sona erdi. Şoray Uzun, Ömer Duran, Tevfik İnceoğlu ile güzel bir ekip olmuşlardı. Onun dışında hostes karakterini canlandıranlar da olmuştu. Ancak onun döneminde Kültegin'le hostesin aşkı revaçta olduğu için en çok akıllarda kalan Bilge Parlak oldu. Hatta Habertürk'e verdiği röportajda kendisine hala sokakta hostes diye seslendiklerini söylemişti.
O dönemde genç oyunculara magazinden uzak durması tembihlenirdi. Bilge Parlak da bu genç oyunculardan biriydi. Kendisine verilen bu öğüdü dinledi ve magazin dünyasından kendini uzak tuttu. Adı sansasyonel olaylarla anılmadı. iki bin sekizde Ercan Bey'le nikah masasına oturdu. Serde delilik vardı diyen Bilge Parlak, henüz iki aylık evliyken toplamış tası tarağı, tayini çıkan asker eşiyle birlikte Elazığ'ın yolunu tutmuş. Eşim asker emeklisi. Evlendikten kısa süre sonra da Elazığ'a tayini çıktı. Maden Dağı'nda iki yıl yaşadık diyen oyuncu birkaç kez düşük yapmıştı. Son hamileliğini daha dikkatli geçirdi. Kızı Elif Masal doğunca işe de ara vermek zorunda kaldı. Ama bir yandan da setlere dönmek istiyordu. Hürriyet'e verdiği röportajda daha önce birkaç düşük yaşadım. O yüzden son hamileliğimi stabil geçirdim. Kızım dünyaya geldi. Onunla birlikte büyümeye devam ediyoruz. İşe de ara verdim. yirmi dört saat, kırk sekiz saat aralıksız çalışamam. Çocuğumun hayatından çalamam. Güzel bir senaryo gelirse kaldığım yerden devam ederim. Çünkü çok özledim. Gelmezse de yapacak bir şey yok diyordu. Aslında pandemi dönemi öncesi ekranlara geri dönmeye hazırlanıyordu. Ama salgın yüzünden planladığı gibi ilerlemedi işler. Tabii o bir şekilde çalışmak istiyordu. Drama sertifikaları aldı. İstanbul'un yorucu temposunda yaşamak istemeyince Çatalca'ya taşındı. Orada tiyatro çalışmaları yaptı. Bu arada iki bin yirmi ikide Habertürk'e verdiği röportajda İstanbul'un kalabalığından uzaklaşmak istedik. Çatalca'daki bir okulda yaratıcı drama ve tiyatro öğretmenliği yapıyorum. Birçok disiplini birleştirerek özgüvenli ve mutlu bireyler yetiştirmeye çalışıyorum dedi. Ünlü oyuncu geçtiğimiz yıllarda annesini kaybetti. Yaşadığı acıyı ise yine sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu sözlerle anlatmıştı. Eskilerin bir cümlesi vardı. Yiyorum, içiyorum ama oynaşım aklımdan çıkmıyor diye. Geziyorum, yaşıyorum, nefes alıyorum. Her şeyi biliyorum, okuyorum, öğreniyorum. Ama ben seni çok özlüyorum. Bazen kandırıyorum kendimi. Aradım telefonu duymadı diyorum. Birazdan arar. Yine beni kızdıracak şeyler der diyorum. Sesine hasret kalmak neymiş onu da sen öğrettin. Polis radyosu için stüdyoya girdiğin kasetini dinleyemedim. Ben ki ahkam keser büyük cümleler kurardım. Senin yokluğunda küçüldüm ben. Seni çok özledim annem. Zaman yok, mekan yok. Her şeyi bilse de insan deneyimlerken hiçbir şey bilmediğini öğrenirmiş. bin dokuz yüz seksen yediden itibaren dizi, film, reklam, tiyatro gibi pek çok projede görev aldı. Ana, Bizimkiler, Kaygısız, Yazlıkçılar, Hiç Bana Sordun Mu ve diğer birçok bilinen dizide rol aldı. Aynı zamanda birden çok televizyon filmi deneyimi de olan Bilge Parlak'ın diğer çalışmaları arasında Cici Annem, Yaşamın Kıyısında, Kül, Hazreti Rabia gibi yapımlar sayılabilir. Son olarak iki bin yirmi üç yılında yayınlanan Ben Babayım adlı filmde oynadığı biliniyor.
Eğitimci yönüyle öne çıkan Parlak çeşitli kurumlarda özellikle Drayogama eğitimi veriyor. Bu eğitimi şu sözlerle açıklıyor. Drayogama aldığım eğitimlerle yaşam deneyimlerimi harmanlayarak ortaya koyduğum keyifli bir rehberlik sistemi diyebilirim. İnsan olmanın özelliklerinin hepsini içinde barındıran farkındalık yolculuğu. Yolculuğumuz oyunla başlar. Oyunla hayata adapte ettiğimiz alışkanlıklar karakterimizi belirler. Oyunla mutlu olmayı keşfeden bireyin öğrendiklerini hayata geçirmesi kolaylaşır. Çocukluğun hayatımızın en önemli süreci olduğunu hepimiz biliriz. Drayogama ile farkındalığı yüksek, kendini tanıyan, çevresine duyarlı, empati yeteneği gelişmiş bireylerle dünyamız kendiliğinden güzelleşir. Çocuklarımızın yanı sıra çocukluğun önemini bilen anne babalar, eğitimciler, öğretmenler, kısacası çocukla vakit geçiren herkes bu atölyeden faydalanmalı. Bilge Parlak şimdilerde kırklı yaşlarında. Zaman zaman son haliyle gündeme gelen oyuncu güzelliğiyle yıllara meydan okuyor adeta. Kendisini yine ekranlarda görebilmeyi umuyoruz. Güzel oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.